Yüksek kolesterol düşürmek için her zaman ilaçlara bağımlı olmak zorunda değilsin. Çoğu doktorun sana anlatmaya vakit bulamadığı bir sır var. Mutfağındaki yiyecekler. Mutfağındaki yiyecekler bazı kolesterol ilaçları kadar güçlü, hatta bazen onlardan bile daha etkili birer silahtır. Merhaba, ben iç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanı Doktor Serhat Demirer. Bugün damarlarınızı temizleyecek altı kritik beslenme kuralını konuşacağız. Yüksek kolesterol vücudundaki sessiz bir alarmdır. Genelde hiçbir belirti vermez ama içeride damarlarında büyük bir risk büyütür. Kalp krizi ve felç riski. Peki nedir bu kolesterol? Kolesterol aslında kötü bir şey değil. Vücudun sağlıklı çalışması için gerekli bir yağ türü ama fazlası her şeyde olduğu gibi sorun yaratıyor. Bir benzetme yapacak olursak damarlarınızı bir otoyol gibi düşünün. Kötü kolesterol, L D L, bu kötü bir çocuk. Bu damarların duvarlarına yapışıp biriken, trafiği tıkayan, kaza riskini artıran kamyonlar olarak düşünebilirsiniz bunları. Seviyesi yükselince risk de yükselir. H D L kolesterol, iyi kolesterol, buna da iyi polis diyebiliriz. O kamyonların bıraktığı atıkları toplayıp karaciğere geri götürerek temizleyen temizlik ekibi gibidir. H D L ne kadar yüksekse o kadar iyi. Ayrıca kolesterol olmayan ama onunla birlikte çalışan şeker ve aşırı alkolle yükselen trigliseritlerimiz var. O da trafiğin karmaşıklığını artıran yaramaz bir faktör. İşte tam bu yüzden sadece sayıları değil, genel risk profilini bilmek ve kontrolü eline almak zorundasın. Hazırsan kolesterol yönetmek için mutfağındaki o günlük rutinindeki altı kritik adımı konuşmaya başlayalım. Birincisi, kötü yağların trafiğe çıkışını sınırlayın. Ne demek istiyorum? L D L kolesterolünü en çok yükselten şey kırmızı et, tereyağı, peynir, bol yağlı fırınlanmış ürünler gibi doymuş yağlardır. Bunlar damarınızdaki o yapışkan, tıkanıklık yaratan birikintilerin ana ham maddeleridir. Ne yapacağız? Bu gıdaları sınırlandıracağız. Bakın, tamamen yasaklamaktan bahsetmiyorum. Sınırlandırmaktan bahsediyorum. Haftada birkaç öğünde kırmızı eti mercimek köftesi, kuru fasulye gibi protein kaynaklarıyla değiştir. Sebze, meyve ve tam tahılları tabağınızın yıldızı yapın. İkincisi, çözünür lifleri bir süpürge gibi kullanın. Çözünür lif bağırsaklarında jel benzeri bir kıvam oluşturarak kolesterolü kendine bağlar ve vücuttan atılmasına yardımcı olur. Yani damar temizliği için vazgeçilmez bir süpürge ekibi gibidir. Hangi yiyeceklerde var dersen yulaf, arpa, fasulye, bezelye, elma, narenciye, bunlar da fazlaca var. Sabah kahvaltına yulaf ekleyerek bu işe harika bir başlangıç yapabilirsin. Üçüncüsü, kalp dostu yağları tercih edin. Her yağ kötü değildir. Zeytinyağı ve kanola yağı gibi tekli doymamış yağlar, özellikle omega üç yağ asitleri içerenler kalp sağlığının sigortasıdır. Somon ve ton balığı gibi yağlı balıklardaki omega üçler kalp hastalık riskini düşürür. Haftada en az bir iki porsiyon yağlı balık yemeye çalış. Atıştırmalık olarak ceviz, badem, urfa fıstığı gibi kuru yemişleri tercih et. Hem kolesterol düşürür hem de kalp krizi riskini azaltır. Dördüncüsü, yüksek trigliseridin varsa ilk bakman gereken yer şekerli yiyecekler, karbonhidratlar ve aşırı alkol tüketimidir. Bu üçlü trigliseritleri roket hızında yükseltir. Ne yapacağız? İşlenmiş yiyecekleri, meşrubatları ve toz şekeri mümkün olduğunda azaltacaksın. Yemeklerine eklenen gizli şekere dikkat eden, işlenmiş etleri sınırlayan bir beslenme düzenine geçmek trigliseritleri kısa sürede düşürmeye başlayacaktır. Beşincisi, hareketi arttır, kontrolü eline al. Fiziksel aktivite sadece kilo vermek için değil, kolesterolü yönetmek için de kritik bir öneme sahiptir. Düzenli egzersiz kolesterol düşürmeye ve H D L yani o iyi polisi yükseltmeye yardımcı olur. Mazeret yok. Ağır spor salonu egzersizlerinden bahsetmiyorum. Günlük tempolu bir yürüyüş bile mucizeler yaratabilir. Kilo yönetimi, fazla vücut ağırlığın varsa sağlıklı bir şekilde kilo vermek kolesterol dengeni düzeltme yolunda atacağın en güçlü adımlardan biridir. Altıncısı, takviye tuzağına dikkat edin. Piyasada kolesterol düşürdüğünü iddia eden birçok takviye var.
kırmızı maya pirinci veya bazı omega üç takviyeleri gibi kolesterol düşürücü potansiyelleri olsa da net olalım. Bu takviyelerin yüksek kolesterol neden olduğu kalp krizi ve felç gibi sorunları kesin olarak önlediğine dair güçlü bir bilimsel kanıt yok. Yine de kullanmak istiyorsanız mutlaka doktorunuzun kontrolünde onun önerisiyle başlayın. Gördüğün gibi yüksek kolesterol sadece bir ilaç meselesi değil, bir yaşam tarzı yönetim meselesidir. Doğru beslenme, aktif bir yaşam, kontrolü ele alman için sana ilaçlardan bile daha sağlam bir zemin sunar. Ama burası çok önemli. Yüksek kolesterol tek başına her zaman panik sebebi değildir. Senin riskin yüksek tansiyon, sigara kullanımı veya aile öyküsü gibi diğer risk faktörlerine bağlı olarak değişir. Bu yüzden herkesin kolesterol hedefi farklıdır. Senin için ideal olan L D L, H D L ve trigliserid değerlerinin ne olması gerektiğini lütfen doktorunla konuş. Peki sen kolesterolünü düşürmek için neler yapıyorsun? Yorumlara yaz, hep birlikte tartışalım. Videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.